Arkadaşlar gelmeye başlasınlar. Ardından sorularımızı çözmeye başlayalım. Bir dakika bekleyelim. Ardından sorularımızı çözmeye başlayalım. Ses ve görüntüyle ilgili herhangi bir problem var mı arkadaşlar? Yok, güzel. Tamam, cevapları gözükmüyor, güzel. Şuradan kalemimizi açalım. Bir dakika doldu arkadaşlar. Bir on on beş saniye soru çözümlerine başlayalım. Zaten çözüm kayıt olacak. Bakalım görüntü ve sesle ilgili herhangi bir problem var mı? Yok. Güzel. <clears throat> Hazırsanız başlıyorum arkadaşlar. Birinci soruyla başlayalım. Pardon, ikinci soruyla başlayalım. Aşağıdaki anlaşmalardan hangisiyle Osmanlı Devleti batıda en geniş sınırlara ulaşmıştır? Osmanlı Devleti'nin batıda en geniş sınırlara ulaştığı anlaşma Bucaş Anlaşması'dır. Cevabımız E şıkkıdır. Bir de doğuda en geniş sınırlara ulaştığı anlaşma vardır arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin doğuda en geniş sınırlara ulaştığı anlaşma Ferhat Paşa Anlaşması olarak geçmektedir. Aklımızda bulunsun. Devam ediyorum. Diğer soruya geçelim. Osmanlı Devleti Kırım'ın Rusya'ya ait olduğunu aşağıdaki anlaşmalardan hangisiyle kabul etmiştir diyor. Arkadaşlar özellikle ne bilmemiz gerekiyor burada? Ee, bununla ilgili bir şifremiz vardı. Hatta onu yazalım. Size de kolaylık olsun. Kırım'ı kaybettik diyoruz. Küçük Kaynarca Anlaşması ile Kırım'ın bağımsız olmasını kabul ettik. Aynalı Kavak Tenkirnamesi ile e, Şahin Giray'ın Rus e, pardon Kırım Han olmasını onayladık. Yaş Anlaşması ile ise arkadaşlar e, Kırım'ın Rusya'ya ait olduğunu kabul ettik. O yüzden cevabımız B şıkkıdır. Devam ediyorum.
Şöyle ayarlayalım. Ekranın tam gözükmesi için. Güzel. Osmanlı Devleti'nin on sekizinci yüzyılda yürüttüğü temel politika aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar genellikle Osmanlı Devleti on sekizinci yüzyılda özellikle uyguladığı politika nedir? Toprak bütünlüğünü korumaktır. Devam ediyorum. Osmanlı Devleti ile Rusya arasında bin yedi yüz on bir yılında imzalanan Prut Antlaşması ile buna göre Prut Antlaşması ile ilgili bilgilerden hangisi söylenebilir demiş. Kaybedilen Azak Kalesi geri alındı. Rusya İstanbul'da elçi bulunduramayacak. Rusya Lehistan işlerine karışmayacak. Demirbaşlar ülkesine serbestçe dönebilecektir. E, bu bize neyi gösterir arkadaşlar? Özellikle Rusya'nın Karadeniz politikasının, e, engellediğini bize gösterir. Yani cevabımız C şıkkıdır. Devam ediyorum. Üçüncü Ahmet Osmanlı Devleti'nin kaybettiği toprakları geri almak için mücadele etmiştir. Bu doğrultuda bu duruma bağlı olarak üçüncü Ahmet döneminde dış politikada hangi yargılardan hangisine ulaşmak mümkündür demiş. Bakalım İstanbul Antlaşması ile Rusya'ya bırakılan Azak Kalesi Prut Antlaşması'yla, Karlofça Antlaşması ile Venedik'e bırakılan Mora ise Pasarofça Antlaşması ile geri alınmıştır. Arkadaşlar bu bize neyi gösterir? Özellikle baktığımız zaman, e, Osmanlı Devleti'nin fetih politikasını devam ettirdiğini, yani bir nevi eski sınırlara ulaşmayı amaçladığını bize gösterir. Devam ediyorum. E, o soruda biraz hata olmuştu, o yüzden onu cevaplamayalım, geçelim. Diğer soruya bakalım. E, bir Lale Devri padişahı aşağıda gelen hangisidir demiş arkadaşlar. E, Pasarofça Antlaşması'yla başlayıp Patrona Halil İsyanı'yla son bulan dönemde Lale Devri padişahımız kimdir? E, üçüncü Ahmet'tir. O yüzden doğru cevabımız B şıkkıdır. Devam ediyorum. bin yedi yüz yetmiş dört yılında Rusya ile imzalanan Küçük Kaynarca Antlaşması'nın aşağıdakilerden hangisine neden olduğu söylenilemez demiş. Bakalım. Kırım'ın bağımsız olması evet doğrudur. Rusya'nın kapitülasyonlardan faydalanması vardır. Osmanlı Devleti'nin savaş tazminatı ödemesi evet ilk defa Osmanlı Devleti Küçük Kaynarca Antlaşması'yla savaş tazminatı ödemiştir. Rusya'nın e, bakıyorum Balkanlarda konsolosluk açabilmesi evet. Osmanlı'nın Kırım üzerindeki bütün haklarını kaybetmesine. Arkadaşlar bu yanlıştır. Özellikle Küçük Kaynarca Antlaşması'nın bir maddesi vardır. E, önce işaretleyelim. Cevabımız, şuradan kalem açılmadı. Kırmızı seçelim. E şıkkıdır çünkü arkadaşlar Küçük Kaynarca Antlaşması'nın maddesi şudur. Kırım halkı e, dini bakımdan Osmanlı halifesine bağlıdır maddesi yer almaktadır. Bu maddeyle ne amaçlanmıştır? Amaç Kırım halkı ile olan kültüre bağlar korumak istenmiştir. Devam edelim. on sekizinci yüzyılda Avrupa'da her türlü üretim faaliyetlerinin kol gücünün yerine makine gücünün alması ile ilgili be-, e, başlayan değişimin adı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Arkadaşlar bu değişime biz sanayi inkılabı ismini veriyoruz. Hangi ülkede başlamış hatırlayalım. İngiltere'de başlamıştır.
Üçüncü Selim döneminde Avrupalı devletlerin önemli başkentlerine daimi elçilikler açılmıştır. Bu uygulamayla durumlardan hangilerinin amaçlandığı söylenebilir demiş. Bakalım. Avrupa devletinin yakından tanınmak istemesi vardır. Osmanlı Devleti'ne karşı oluşabilecek ittifaklardan e, zamanında haberdar olması vardır. Azınlık isyanlarını engellemek istenmez. Arkadaşlar azınlık isyanlarıyla bunun bilgisi yoktur. O yüzden doğru cevabımız bir ve ikidir. Devam ediyorum. on sekizinci yüzyıl sonlarına kadar Osmanlı Devleti ile ilişkileri iyi olan ancak çıkarları söz konusu olduğunda Osmanlı toprağı olan Mısır'ı işgal eden, Osmanlı Devleti tarihinde Rusya ile Tilsit Anlaşması imzalayan devlet aşağıdakilerden hangisidir demiş. Arkadaşlar bu devlet Fransa'dır. Cevabımız A şıkkıdır. Bunu biraz açıklayalım. E, Fransa Mısır'ı işgale geliyor. Özellikle üçüncü Selim döneminde kurulan Nizam-ı Cedid ordusu ve Cezzar Ahmet Paşa Akka Kalesi önünde Napolyon yani Fransızlar yeniyor. Hatta Napolyon Bonaparte'ın bir sözü vardır. Yaşlı bir kurta yenildim demiştir. O yaşlı kurt kimdir? Cezzar Ahmet Paşa'dır. Aklımızda bulunsun. Devam ediyorum. Osmanlı Devleti'nin ilk bağımsız olan azınlık aşağıdakilerden hangisidir demiş. Arkadaşlar ilk bağımsız olan azınlık Yunanlılardır. Edirne Anlaşması'yla bağımsız olmuşlardır. Sırplara şöyle bir parantez açıyorum. Sırplar ilk ayrıcalık elde edendir. İlk isyan eden Sırplar ama ilk bağımsız olan Yunanlardır. Sırplar ayrıcalık, özellik ve bağımsızlık diye sıralarsak arkadaşlar Bükreş Anlaşması'yla ayrıcalık, Edirne Anlaşması'yla özellik ve Berlin Anlaşması'yla ise bağımsız olmuşlardır. Aklınızda bulunsun. Osmanlı Devleti için ilk kez hasta adam ifadesini kullanan e, devlet aşağıdaki hangisidir? Cevabımız Rusya olacaktır. Rusya bu kelimeyi kullanmıştır. Burada arkadaşlar siz paragrafı okursunuz. Uzun bir paragraf var. E, padişah soruyor. Yeniçeri Ocağı'nı kaldırın demiştir. Yeniçeri Ocağı'nı kaldırması, o yüzden cevabımız ne olacaktır? İkinci Mahmut olacaktır. Devam ediyorum. Sırpların bağımsızlık süreciyle ilgili durumlardan Osmanlı ile imzalanan anlaşmalara doğru olarak eşleştirilmiştir diyor. Bakalım. Sırpların imtiyaz, imtiyaz elde, elde, elde ettiği anlaşma Bükreş Anlaşması. Özellik elde ettiği anlaşma Edirne Anlaşması, bağımsız olduğu anlaşma Berlin Anlaşması'dır. O yüzden doğru cevabımız A şıkkıdır. Osmanlı donanması tarihte dört kez yakılmıştır. Yukarıdaki verilenlerden hangileri yalnızca Rusya tarafından gerçekleştirilmiştir? Arkadaşlar bunun için şöyle bir şifrem var. İsterseniz unutma ve karıştırma olmaması için. Şöyle yapıyorsunuz. Yakılan yerleri yazdınız ya. Direkt şunu yazıyorsunuz. Haçlılar, Ruslar.
Haçlılar yazıyorsunuz alfabetik olarak. Otomatik olarak da Ruslar hangilerini yapmıştır? Çeşme ve Sinop çıkıyor. Yani iki ve dört. E şıkkı. Devam ediyorum. Mora isyanının bastırılması için kendisinden yardım isteyen Mehmet Ali Paşa hangi bölgelerin valiliği karşısında yardım teklifini kabul etmiştir? Ee, arkadaşlar Mora isyanı bastırmak için bizden Girit ve Mora valiliklerini istemiştir. Kim? Mısır valisi Kavalalı Mehmet Ali Paşa. Devam ediyorum. Soruyu geçelim. Evet. Mustafa Kemal aşağıdaki yer alan askeri kıtaların hangisinde görevliyken Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurmuştur? Şam beşinci Ordu'dayken arkadaşlar Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni Mustafa Kemal kurmuştur. Devam ediyorum. Yukarıdaki maddelerden bildirilen bin dokuz yüz on iki yılında İtalya ile imzalanan anlaşma aşağıdakilerden hangisidir demiş. Trablusgarp İtalya'ya verilmiştir. on iki ada geçici olarak İtalya'nın gözetimine bırakılmıştır. Arkadaşlar bu Uşi Anlaşması'dır. Özellikle biz İtalya ile Uşi Anlaşması neden imzalıyoruz? En temel sebep Balkan Savaşları ortaya çıkmıştır. Bu yüzden biz de ne yapıyoruz? İki cephede birden savaşmak istemediğimiz için e, İtalya ile Uşi Anlaşması'nı imzaladık. Devam ediyorum. Evet, yayında ufak bir sorun olmuştu arkadaşlar. Yayın geldi. Tamam, devam ediyoruz. Şöyle devam edelim. Birinci Dünya Savaşı'nı başlatan veliaht suikastı aşağıdaki ülkelerden hangisi arasında yaşanmıştır? Avusturya Macaristan veliahtının bir Sırplı tarafından öldürülmesi sonucunda yaşanmıştır. O yüzden doğru cevabımız B şıkkıdır. Devam ediyorum. Bakalım. Onları geçelim. Geçelim. Evet. Milli Mücadele döneminde Doğu Cephesi Komutanı kimdir? Kazım Karabekir'dir. Biraz bilgi verelim. Ermenileri on beşinci Kolordu Komutanı Kazım Karabekir yenmiştir. Ermenilerle Gümrü Anlaşması imzalanmıştır. Gümrü Anlaşması Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilk siyasi ve askeri başarısı olarak geçmektedir. Aklımızda bulunsun. Ve özellikle İstiklal Harbimiz adlı eser Kazım Karabekir'e aittir. Aynı zamanda Şark Fatihi olarak geçmektedir. Devam ediyorum. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Osmanlı topraklarının paylaşılması ve Türkiye ile yapılacak olan Sevr Antlaşması'nın şartlarını hazırlamak için yapılan barış görüşmeleri aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bunu karıştırırsanız şöyle düşünün. İki tane konferans var. Paris Konferansı ve San Remo Konferansı. Şimdi e, Paris Konferansı, Mondros, San Remo Konferansı Sevr Barış Antlaşması imzalanması için toplanmıştır. Olur da karıştıracak olursanız alfabetik olarak yazın. Paris, San Remo, Mondros, Sevr. Otomatik olarak cevap çıkıyor. Yani Sevr için San Remo Konferansı toplanmıştır.
Devam ediyorum. Sevr Anlaşması'nın hukuken geçersiz olması neden aşağıdakilerden hangisidir? Me- Meclis-i Mebusan onayından geçmemesidir. Bu yüzden ölü doğmuş bir anlaşmadır. Hatırlayalım, Meclis-i Mebusan neden kapatılmıştı? Misak-ı Milli ilan edildiği için İtilaf Devletleri tarafından Mebusan Meclisi kapatılmış ve milletvekilleri ne yapılmıştır? Sürgün edilmiştir. Devam ediyorum. Devam edelim. O soru önemli değil o kadar. Evet. Doğu ve Güney cephelerinin kapanmasını sağlayan anlaşmalar hangi seçenekle doğru olarak verilmiştir demiş. Doğu cephemizin kapa e, arkadaşlar Doğu cephesinin kapandığı anlaşma e, Gümrü Anlaşması, Güney cephesi ise Ankara Anlaşması'dır. O yüzden D şıkkıdır. Hatırlayalım. Hatay ve İskenderun hariç güney sınırımız kesin olarak çizilmiştir. Ne zaman? Sakarya Savaşı sonrasında imzalanan Ankara Anlaşması ile. Devam ediyorum. Mustafa Kemal Paşa komutan sıfatıyla hattı müdafaa yoktur, satı müdafaa vardır. O satı bütün vatandır. Vatanın her karış toprağı vatandaşın kanıyla sulamadıkça terk olunamaz şeklindeki ifadeyi hangi savaşta söylemiştir? Sakarya Savaşı'nda söylemiştir. Sakarya Savaşı'nın diğer ismini hatırlayalım. Subaylar Savaşı, Melhame-i Kübra olarak geçmektedir. Büyük Taarruz, Yurt Kurtaran Savaşı olarak geçmektedir. Bir de arkadaşlar şuna dikkat edelim. Mustafa Kemal Büyük Taarruz'da ordular ilk hedefiniz Akdeniz ileri sözünü söylemiştir. Son olarak da e, başarı sonrasında İsmet Paşa'ya çektiği telgrafta Mustafa Kemal siz orada sadece düşmanı değil milletin makus talihini de yendiniz dediği savaş İkinci İnönü Savaşı'dır. Aklımızda bulunsun. Bakalım. Meclis hükümet sisteminin benimsendiği milli egemenlik ilkesine dair ilk anayasamız Teşkilat-ı Esasi'dir. Zaten onda sorun yok. Güzel. Devam ediyorum. T B M M hükümeti aşağıdaki anlaşmalardan hangisiyle Batum'u Gürcistan'a bırakmıştır? Moskova Anlaşması ile. O yüzden doğru cevabımız C şıkkıdır. Böylelikle arkadaşlar sorularımızı bitirmiş olduk. Bir sonraki soru çözümünde görüşmek üzere. İyi çalışmalar. Sormak istediğiniz bir şey varsa cevaplayalım bu arada arkadaşlar bu süreçte. Tamam, soru yoksa kapatıyorum.